Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine İzmir Kuş Pazarı'ndayız. Canlar, efsane kuşlar videoyu aldım. Sadece izleyin, fiyatları da normal. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden iyi seyirler, hayırlı pazarlar olsun inşallah. İbo'cum hayırlı pazarlar, hayırlı işler.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ne yapıyor, nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür. Elhamdülillah.
Pazarın günü.
Güzel gidiyor.
İbom fiyatlar bu hafta var mı bir artış bir düşüş?
Aynen. Ne düşmüş? Yok abicim.
Muhabbet Sultan.
Toptan aldım 270 lira. Kim diyor düşmüş?
Oo, bak geçen hafta 250 diyordu, şu an 270.
270 270.
Ki İbo da bir de hakkını veriyor arkadaşlar.
Rahat ol ya.
Yavru fiyatlarını kırmıyor kimseden.
Yavru bak, yavru 270. Damızlık demiyorum, yavru.
Bak yavru damızı ne aldın İbo?
Damızlık abi 225.
250, 230 değil mi öyle mi?
Öyle o civarlar değişir. Damızlığına göre değişir.
İşte o da doğru. İbo maşallah yeni yeni kuşlar gelmiş. Geçen hafta bunlar yoktu arkadaşlar.
Yok, Java getirdim. Javalar var.
Değil mi? Javalar daha güncel, yeni bunlar. İbo javalar ne istiyoruz? Tane çift.
Javaların takımı 2000 lira toptan alımda çok güzel bir fiyat vereceğim bak. Özelden ama çok güzel.
Canlar bak takımı 2000 lira. Tane aldığı zaman 1000 lira. Ama toptana sunduğunuz zaman da fiyatlarda yüzde bayağı bir indirim yapacak.
Toptan aldığımı
Yüzdelik vermiyorum şu an.
bak böyle bir fiyat vereceğim, aklı hayali duracak.
İbo bunlar hepsi erkek dişi mi oluyor? Nasıl oluyor?
Erkek dişili. Bakma hani üçlü böyle üçlü koydum ama erkek dişili yer yok.
Ha yer yok ya arkadaşlar. Yer olmadığından dolayı. Bak beyazı da var. İbo onlar da mı aynı fiyat?
Aynı aynı değişmez. İsterse beyazını alsın, isterse onu alsın.
Şöyle. İbo bu taraf.
Bunlar 2,5. Bak geçen hafta da söyledim. Arkadaşlar ben Hasan Can'ın videosunda bir fiyat verdiği zaman o videoya özel bir fiyattır.
Ha onu da bir belirtsene İbo.
Ama bana özelden ulaşırsan internetten ben internet fiyatı veririm.
Hani videoyu söyleyin arkadaşlar.
Bu açık ve nettir yani.
Ya söyleyin videodan geldik diye arkadaşlar.
Bana söyleyecek videoda ben Hasan Can'dan videosunda gördüm. Abi bu fiyat, evet bu fiyat kardeşim, ben sözüm geri.
Ha, çünkü bayağı bir yazan olmuş arkadaşlar, işte internette farklı oynuyorsun, videolarda gerçekte farklı. Adam internet fiyatı farklı, her yerde farklı oluyor.
Hayır. Ben adamın videosu izlensin patlasın diye ben ona özel fiyat veriyorum.
Tabii.
O fiyattan da vermezsem o zaman konuşursunuz.
Tabii ama söyleyin arkadaşlar videodan geldiğinizde. İbo başka ne var?
Vallahi muhabbet var, yavru var, sultan var.
Kızdırmayın İbo'yu. İbo yavru mu bunlar?
Yavru onlar, bebek.
Ne istiyoruz bunlara? Bize çim arkaya gel.
300. 300, 300.
<laughs> Ne lazım? Bir şey lazım sana. Ne lazım abi? Alacağım bir şey.
2000 lira takım.
Lazımsa bir şey söyle ha.
Yok yok, bunlar senin ya. Bunlar dedikodu kuşudur ha.
Öyle abi. İbo bunlar?
Hasan orada jumbo da var, kırık da var. 300 lira, 300.
Bak.
Jumbolar farklı. Yani en dip rakam orada 300 lira.
Bak bunlar normal yavru değil arkadaşlar. Ondan 300 lira diyor. Sonra demin toptanı bu kadar alıyor, onu bu kadar veriyor. Fiyatları değişik. İbo yavrular? Ne iş yarıyor?
Yavrular 1500.
1500. Yolunmuş biraz anne tarafından.
Tekte 1500, toptan da uygun.
Tekte 1500 lira diyor arkadaşlar. Toptan gel bak yine yardımcı olur o. Şöyle. Albino İbo.
Albino 2000 lira.
İbo rahatlatıyor mu insan? Kamera gibi mi bunlar?
Bu şey ötmez bu. Şey öyle kanarya gibi ötmez onlar.
Ne iş yapıyor? Abi erkek kanarya alacaksın ötmez.
Görsel. Yavru alacak. Kanarya bunlar.
Ha yok. Hint bülbülü gibi bunlar ya, değişik.
Sakın mı? Bunlar renk renk güzeli. Gökkuşağı.
Hint bülbülleri yok mu? Onların cinsi gibi işte. Ötsün istiyorsan kanarya alacaksın abi. Erkek.
Abi babam 1500'den başlıyor.
Aklında olsun. Ha? Yok bunun hepsi. Sana lazım şu şöyle her çekelim burada.
Yok ya bunun adı bu ya.
Bir tane kuş sordum. Hünkârı mı abi 15 bin diyor adam.
Çekiyor mu oğlum?
Çekiyor.
Var nerede? <laughs>
Hünkârı 15 bin lira diyor. Bir tane sordum başka diyor 1000 lira. Bizim bunlar ne yapıyor böyle? Tamam senin dedim kuşlardan alacaksın. Şu kanat şeyleri var ya altında böyle. Al artık kardeşim kuş kalmadı piyasada. <laughs> İbo bunlar ne diyorduk birader? 2,5 mu?
Bunların takımı 3000 lira Hasan.
Takımı 3000 lira. Bak videoda yardımcı oluyor arkadaşlar. Yine 3000 diyor ama kırmıyor insanları. Bak görüyorsunuz mu? Her birinde ikişer üçer tane dalları var. Yani her insan bunları vermiyor abi. Niye? Bak dalları şu an nereden baksan 250-300 lira olmuş kilosu. İbo'cum son olarak bir şey diyor mu insanlara?
Allah'a emanet olun. Yavru muhabbet lazım. 270 lira alım arkadaşlar.
Yani yavrum muhabbet diyor da o da İzmir işi arkadaşlar değil mi İbo'cum?
Yok İzmir içi, İzmir dışı da olur. Adetli olması lazım. Ben kalkıp 10 tane 20 tane işe kalkıp İzmir dışına gidemem.
Ha. Yani limiti yüksek olduğu zaman sayısı gelirim diyor.
100 tane 150 tane olacak ben gelirim abi, sıkıntı yok.
Ha. İbo öpüyorum.
Allah'a emanet. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Sen de yavrum. Canlar İbo harbi internet fiyatı farklı veriyor. Çünkü her yerde öyle. Hani videodan gelmiş söylediğin zaman sana yardımcı oluyor. Bizim burada <coughs> Önder abicim burada. Önder'cim kolay gelsin. Abi ne yapıyorsun? Neyse. Ne alıyorsun yine?
Dişi bu.
Bak. Ha cennet. Abi kendi takımları ha. Kendini aldı takımları hep. Bak. Şunlara bak bak. Önder abi ne istiyorsun bunlara?
Yani 1500'den başlıyor 2000 liraya kadar var.
Bak görüyor musun fiyatları? Sonra kuş çekmiyorsunuz diyorsunuz videolara, yorumlara. Ondan sonra laf yapmıyor, çekiyorum size. Fiyatları da belli. Önder abi Wi-Fi mi bu? Şu ne istiyorsun ona?
Hangisi kardeşim? Wi-Fi. 1600 Hasan'ım.
E bakma 1600-1700 diyor da bir buçuk yine veriyor, kırmıyor insanlar o. Ya Önder abi öyle zaten bakma.
Ya kırmayın ya kimseyi.
Hani fiyat veriyor ama her türlü indiriyor.
Değişiyor abi rengine. Erkek dişi mesela. Var. Eşliler de var altta.
Canlar bu cennetler siyahları kendi takımları. Hani kendine aldığı takımlar.
Abi bu farbuluları 4000 liraya veririm. Buradan
Bak fiyatlar değişiyor cinsine, rengine göre.
yeşilleri alırsan onları 3000 liraya veririm.
Bak misal bunlara tanesine 1250 lira diyor.
Veyahut da yeşille mavi hangi alırsan.
Çiftine 2,5 lira. Zaten aynı hesaba geliyor.
Farbulu 2000 lira olur.
Yani 2,5 diyor gene pazarlık falan yapıyor arkadaşlar. Bu arada kendi kuşları onun.
Diğerleri hazır kuşlar bunlar.
Güzel kuşları.
Kendi
Canlı kuşlar. Hani kendine aldığı kuşları burada getiriyor maalesef. Bakamıyor şu an.
kümese de attım değil mi?
Zamanı olmadığından dolayı veriyor da.
Merhaba Mo.
Hasan abi ne yapıyorsun?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
İyiyim abim.
Ne getirdin? Bir kaldıralım şöyle yukarıya. Tamam şöyle duralım. Bunları niye veriyoruz?
300'den veriyorum abi.
300 lira mı?
Evet.
Çok para. 50 vereyim.
<laughs> 50 mi? Can sağ olsun abi.
Maşallah güzel adamsın.
Al.
Güzel kuşlar ama ha.
Güzel mi abi?
Ha, biraz fiyatını kır. Bizim Mustafa abiye ver, uygundan alır o.
Evet. Sabah yavrularım vardı, verdim ona.
Ha, kaçtan aldın?
5-6 tane yavru verdim. 250'den verdim abi.
İyi vermişsin. Bunları niye veriyorsun?
Benim?
Bunları niye veriyorsun?
Vallahi kümesi çok var abi ya.
Önder abi.
Evet.
Şimdi verse bunları kaçtan alırsın misal? Alış fiyatı.
Bunlar mı?
Aha. Bak şimdi Önder abi fiyat verecek.
Bunlar yetişkin.
Evet.
Yetişkine vereceğim fiyat 200 lira.
200 lira. Kendi de arkadaşlar 50 lira para kazanıyor. 250'ye veriyor zaten. Ya 250 diyorum ama 230'a bile veriyor. Siz bakmayın ona.
Diyelim şimdi 4 tane bir yerde var.
Önder abi felaket ya. Önder abi uzun süreden sonra yine geldi. Sahnedeyiz artık.
Geldik sahnedeyiz artık ya.
Önder abi haftaya ne gelecek? Jaguar'ın ne gelecek? Ayı mı getireceğiz?
Haftaya jumbolar getireceğim.
Ha, haftaya jumbolar geliyormuş arkadaşlar.
Şovlar gelecek. Jumbolar var, şovlar var.
Jumbo başka?
Şov gelecek, jumbolar gelecek.
Oo.
Bakalım nasibimize başka neler çıkarsa.
Haftaya güzel videoları, güzel kuşlara gelecek. Önder abi kapatıyor mu üretimi?
Hı?
Üretimi mi kapatacaksın?
Üretimi kapatıyorum canım.
Ha, kendine aldığı kuşlar bu arada arkadaşlar onlar. Ha, bunlar da kendine aldığı kuşlar. Ya dediğim gibi zamanı olmadığından dolayı müsait de değil kendisi biraz. Koşturuyor işte sağa sola. O yüzden de üretim yapamıyor ama üretim yeri de açacak kendine şu şekilde.
Yapacağız tekrardan da şu anda yapmayacağım yani.
Biraz şu an bir para sıkıntısı var biliyor musun arkadaşlar açıkçası. Onları bir toparladıktan sonra Allah'ın izniyle tekrardan sahneye inecek Önder abicim.
Sahne değil ya, hep sahne.
<laughs> Abi öpüyorum. Önder abi nasıl ulaşacaklar sana?
Facebook adresimiz Önder Önder Hasan'ım. Instagram adresimiz
Sağ ol abi, ne yapıyorsun? Pazarda ya. Eyvallah abi. Her yerdeyiz.
Kardeşler Pet Shop 1912.
Facebook'ta Önder Önder arkadaşlar. Özelden yazın dönerse. Abi görüşürüz.
Her türlü kuş siparişi alınır.
Şu tipe 10 tane kız düşer.
Erkek ama erkek.
Aha. Abi ne yapıyorsun? Abi ne istiyoruz bunlara?
75'ten vereceğim bunları.
75 kız mı erkek mi bunlar? <laughs>
İki kız bir erkek.
Dişi de ötüyor mu geceleri abi?
Abi bir şey yapıyor böyle. Bağırma yapıyor böyle.
Ha. O dişi mi oluyor?
Normal ötmüyor. Hok hok yapıyor.
Ha yok. Öten erkek mi?
Erkekler ötüyor tabii.
Ha.
Vırr yapan, yapıp da öten erkek.
Normal ötüyor.
4 tane aldım, 3'ü firar etti. Bir tane kaldı, o da tek başına canı sıkılıyor, alayım ona.
Ama işte araya yabancı soktuğu zaman kavga yaparlar.
Cırr yapıyor böyle. Aynen.
Aa, ama
Bunun bir tanesini dövdüler. Ayrı bölmedeydi.
erkeğin yanına dişi koysan döver mi?
Hani erkek dişisi fark etmez. Dişi dişi de gelse bile kavga yaparlar.
Allah Allah.
Bir erkek 4-5 dişi lazım.
Ya erkeğim benim be.
Şimdi 4'e 1, 3'e 1 ayrı ayrı bölmelerde. Şimdi onları karıştırdığın zaman birbirlerine onun bir tanesi sakatladılar.
Dövüyor. Erkekler döver bizi.
Ya canı sıkılmasın, almayayım, boş ver kalsın bir tek başına. Tamam. <laughs>
Keşke ben
Önder abi kesti kesti. Kesti onu ye diyorum. <laughs> Evet. Dur şimdi biraz bizim Mehmet abinin yanına gidelim. Mehmet abi ne getirmiş bu hafta? Dur bakalım. Sağ ol canım, Allah'a emanet. Bak. Bizim Mehmet abinin yanına geldik.
Doğrudur.
Mehmet abim hayırlı işler.
Değil abi abi. Eyvallah sana nasıl?
Ne haber abi?
Eldiven takmışsın ceza.
Abi mevcut ceza yemeyelim diye. Malum şartlar trafik.
Öpecekler ya şunu.
Vallahi öpüyorlar yoksa abi.
Hayırlı işler.
Ben de abi ne yapıyorsun?
Şey yapma, çekimini yap.
Ben de o. Fiyatlar ne hafta? Değişti mi?
Abi 350-400 yine aynı fiyatlar.
Hepsi erkek.
Erkek buluruz ya. Abi bu buyurun.
Bulur ama bu erkektir, mavi erkek.
Şu mavi tamam abi. Anladın mı?
Fiyatları normal arkadaşlar. Biraz pahalı geliyor ama maalesef ki şu anda kuş da bulunmuyor. Yani yem her şey yükseldiğinden dolayı onlar da yükseliyor.
Dikkat et abi. Sen de.
Bak şu tiplere bak.
Erkek abi. Tamam. Alıyor musun? Ne o? Ha, ne bu 350. Ya bırak.
Bak şuna bak.
Yok abi. 300 dedi, şimdi 350. 350 400 dedi. Sen biliyorsun abi. Sen abi. Sen de ben yalan söylemiyorum. Sen 300 dedin. Hani bebek getirin be. Daha yeni yeni. Yok abi, teşekkür ederim. Hayırlı işler. <laughs>
Mehmet abi bunlara ne istiyorsun? Şimdi bunlara ne istiyorsun?
Hayır abi onlar içinde ince çaplılar 750, iriler 1000 lira abi.
750 bin arası.
O Rainbow biraz keyifsiz, ondan orada duruyor.
Köpürüktür ya.
Bir şey yok. Ha, hayır o normal ayağı paten onun.
O da mı jumbo abi?
Keyifsiz dediğim ayağı paten satılmasın diye karıştırmayayım yanlışlıkla vermeyeyim diye oraya attım.
Söylüyor arkadaşlar yani rahatsız olmak kuşlar da söylüyor yani rahat olun o konuda.
Ha, paten o kaçmış bir ayak yokmuş.
Patronunuzda ne oluyor? Düzelmiyor mu o?
Düzelmiyor.
Bir tane var evde garibim engelli evde duruyor.
Bu da engelli işte.
Kaza bela olsun diye bakıyorum abi hayvan.
Bu da engelli, bize kaçtı o işte.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Bize kaktırmışlar onu Hasan.
Vallahi.
<laughs> Görmedim işte.
Hadi görmedin değil mi hiç? Ya sen söyle bile söylemiyor. Uğurcuğum. Ne yapıyorsun abi, nasılsın, iyisin?
Hasan'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi, iyisin.
Eldivenlerin çok güzelmiş.
Abi motora geldi sistem.
Motora mı geldi?
Şuyla şu üst taraftaki olmadı mı kilitliyor.
Şu TS'li olacak bir de.
1000 lira.
Bakıyorlar etiketine.
Ya bir de o da varmış ya.
Evet.
Ya çoğu bakmıyor, sıkıntı yapmaz diyor da ya bak açtığın ama öpüyormuş.
Evet. TS yoksa içinde
Yaparlar kardeşim.
Kuş şey, no motor resmi olacaktı üstünde. Şeyde kağıtta.
bir kod var abi. Koda bak.
Ha o.
Rakama bakıyor.
Ya bir iki hafta yoğunluk basarlar sonra bırakırlar abi ya.
Aynen.
Uğur'cum bu hafta neler getirdin?
Kanaryalarım var Hasan'cığım.
Bak şöyle.
Şöyle güzeller ki.
Arkadaşlar Mehmet abi de Uğur abi de genelde hep şehir dışında çalışıyorlar. Yani onlara gönderiyor. Kuş alım satımı yapıyorlar. Yani o yüzden fazla kuş gelmiyor. Yani şu an olmamış hali bu. Normal tezgahları maşallah büyük.
Bir de damızlıklar var yerde. Onları sonra alırız.
Bunlar damızlık mı abi?
Hasan.
Efendim abi. Sonra mı?
Sonra gel.
Göstereyim mi şimdi?
Göster.
Bak misal ne dedim?
Hasan.
Şehir dışı dedim. Bak hazırlamış bile maşallah.
Bu senden videolardan gören beni Rasim abi Biga'dan onun paketi.
Selam olsun abimize.
Görsün abi bu gidecek.
Bak. Bak arkadaşlar kuşların şeyi gönderiyor ama geniş bu. Hani ondan sonra şey deme geniş için. Şöyle.
Japonesler bunlar geçen hafta Japones bunlar Tokat'a gidiyor.
Ha, hepsi mi Japon bunların? Bunlar Tokat'a hayırlı olsun.
Bu Artvin Arhavi Adnan abi.
Bak nerelere gönderiyor görüyor musun?
Bu kasa bitirmedim daha, ona ilave olacak, onlar Malatya'ya.
Ha, bak bunlar da toparlanıyor.
Sultan papağanı ve burada da sultan var. 18 tane sultan gidiyor.
Maşallah.
35 tane muhabbet var. Muhabbeti 50'ye tamamlayacağız.
Ya bunların hepsi hep şehir dışına gidecek kuşlar.
Şehir dışı. Bu abi senden videodan görmüş bizi.
Bak. Ha.
Sağ olsun. Rasim abi selamlar.
Selam saygılar olsun. Mehmet abi şöyle tutsana Mehmet abi şu kapıyı.
Kuşlarım burada. Kutuyu şöyle tutayım abi.
Ha öyle tut. Bana bak abi Mehmet abi. Mehmet abi bana bak. Onu öyle yap bir de bana bak. Ha. Tamam abi kapı abi şöyle kuşları gösterelim. Canlı canlı hiçbir şeyleri yok. Ya Mehmet abi söylüyor arkadaşlar. Rahatça Uğur abi de Mehmet abi de İbo Önder olsun. Ondan sonra Önder abi olsun, İbo olsun. Güvenin onlara. Ben zaten güvenemeyecek insanları zaten çekmiyorum.
Abiler sarı beyaz bakıyor.
Dur dolaşmayalım.
Ne oldu?
Kardeşim gel.
Bunların fiyat almadık.
Bebeğim bunlar 400 lira. Japonesler var. İçinde 500 lira.
Bak şimdi diyeceksiniz ki niye 400 lira? Abi vallahi bak kuşun boyuna, rengine hepsi fiyatlar değişiyor.
Kırma kardeşim.
Bak kırma. Adam normal şu yerlisi şu an 300-400 lira.
Yerli.
Adam değil mi?
350 yerli toptan şu an.
Bak yerli 350 lira diyor. Bunlar abi
Kanaryalarımız var. 900 lira. 900 lira beyazlar. Sarılara 650.
Yavrular. O da dünya getirdiler, o da kayboldu.
fiyatları normal veriyorlar arkadaşlar ya.
Gel böyle.
Bakma bu fiyat diyor da indirim yapıyor yani.
Gel böyle damızlıklar.
Mesela bir tanesini Metin abi vereceğim.
Bunlar abi.
Bunlar 350 lira toptanı kardeşim.
Uğur abi Facebook'a ne diyoruz?
Hasan'ı takipte kalın arkadaşlar.
Facebook adresi.
Ne hikaye var abi?
Uğur Okkalı.
Uğur Okkalı Facebook adresi arkadaşlar, ona ulaşabilirsiniz Facebook'tan. Bilginiz olsun. Dönüş yapıyor arkadaşlar.
Zaten telefon numaram da yazıyor Face'te.
Ha Face'te telefon numarasına ulaşıp buradan veremiyoruz biliyor musun? Sıkıntı yapıyorlar abi buradan.
Aynen. Gerek yok.
Ticarete döküyorlar direkt biliyor musun? Pazar bugün canlı ya. Şöyle. Mehmet abim görüşürüz abi. Hayırlı işler olsun.
Görüşürüz abi. Uğur boş taşıman var mı?
<laughs> Şöyle.
Yok yavrum.
Bak. Pazar canlı. Şu şekilde. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hayırlı pazarlar olsun inşallah.